Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlere bir şey diyeceğim. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Brawl Stars oynayanlar oyunu güncelleme geldi. Zaten bu benim diğer hesabımda da var. Diğer hesabımda yirmi üç mü yirmi iki gibi bir karakter var arkadaşlar. Benimle oynamak istiyorsanız ben bir kulüp açacağım. Ee, sıfır kupa yapacağım. İstediğiniz gibi gelin. Ya da ben size vereyim I D'mi ya da vermeyeyim. Ondan sonra hesap merak arkadaşlar, hesap çalmak yapmayın lütfen, hesap çalmayın, bakın. Herkesin şeyine gidiyor. Lütfen arkadaşlar, yapmayın. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar, tuvaletteyi alabilirim bakın. Diğer hesabımda ee, elli beş ah, ne ellisi altmış beş tane şey var. Elmas. Onlarla onları biriktire biriktire alabilirim arkadaşlar. Brawl Pass. Hadi görüşürüz. Like atmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.